Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma oynamamıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeyi keşfediyoruz. Tamamdır. Ay var ya, sabahtan beri güncellemeye çalışıyorum. Olmadı olmadı, neredeyse ağlayacaktım. Çok güzel gözüküyor. Yeni gelen A V M varmış. Kardeşim benden önce güncelledi. Bu arada Eslem Y T pet avcısı mı bilmiyorum ben. Pet deyince hemen arkadaşlık isteği attı ama neyse. Koş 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 koş. Hızlı hızlı. Çok merak ediyorum. Oha. Aa, benim param niye ayrı? Demek ki modeli böyle. Tasarımı böyle. Ve şunu gördüm. Oha, bu çok değişmiş. Şey, buradaki şey. Aa, kardeşim ışından. Kardeşim sonra davet ederim. Mağazaya bakalım bizlerle birlikte. <laughs> Çok iyi şeyler gelmiş. Oha, yüz elmas. Ama benim param yetiyor. <laughs> Tulumlar ne kadar? Tulumlar bari biraz bile olsun ucuz olurdu. Yemin ederim arkadaşlar, param yetiyor. Alalım ilk sizlerle birlikte şunu zaten. Ucuzmuş. <gasps> Çok güzel. Aldım. Ama ayrı gözükmeseydi çünkü göremiyorum kardeşim. Şu tulumu da alıyorum. Tulum çok güzel gözüküyor. Aldık arkadaşlar. Paramız çabuk bitmez. Çok fazla bir param var benim. Sonra bu neymiş? Bu böyleymiş. yirmi beş elmas çadır. yirmi beş elmasım yok maalesef her gün her gün harcadığım için. Sonra ne gelmiş? Çok sıkıldım ha. Güzel şeyler getirmiş. Aa, bu çok iyi. Oha! Tüm paketi getirmişler. Oho, bir, bir sürü dediğimize bak. Azıcık getirmişler. Ee, böyle bir şey getirmişler. Fena değil. Mikrofonu kapattım. Ale. Arkadaşlar bu arada kardeşim şey hasta. Lütfen ona iyi abone, abone olup like atarsanız belki iyileşir. Şu yoldaki şeylerden toplayalım. Bir tane çocuğu kaybolmuş bu zavallımın. Ha bak, ağlıyor yolda. Hem kaçıyorsun hem ağlıyorsun. E ne anlamı kalıyor? Aldım. Ne yaptın oğlum sen? Ne yaptım ben arkadaşlar, onu çantama mı koydum? Ne yaptığımı göremedim ama bir şey oldu. Yanlış yere bastım galiba. Şimdi yeniden düzelir. Arkadaşlar bu arada A V M'nin içinde kardeşim sayesinde görüyorum ve orada bir tane tavşan uyuyor.
Sizlerle birlikte kamp alanı üstümüzü giyelim şimdi. Şunu alalım. Çok merak ediyorum nasıl şey. Bu arada param hala az değil. Param çok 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 çok. Kesinlikle her şey yetecek kadar var ve birinci çocuğunu kurtardım senin. İki çocuğunu aldın. Değil mi? Birinci çocuğunu aldı. İkinci çocuğunu verelim. Dur bir ilk üstümüzü de falan deneyelim. Şimdi ilk şu beyaz atletifon takımı giyelim bunu. Bakın. Ben bunu nerede aldım? Bakın çok güzel. Ben çok beğendim. Çok tatlıymış ama e, şunu suratımı değiştirmek istiyorum. Ve saçını çok beğendim ama saçını da değiştirmek istiyorum. Tam benim tarzımı yapmak istiyorum. Mesela bu benim tarzım olabilir. E, şu iyi. Yok yok, bu çok kalın. Bu kulak küpe iyi gibi. Sonra şapka takmalıyız. Şapka gezginlere uygun. Ve giyiyorum. Hangisiyle kaydetsem? Şununla kaydettim, okey. Şimdi tulumumuzu da çok merak ediyorum. Tulumumuza bakalım özellikle. Tulumumuz burada. Bunu yıldıza ekledim. Hepsini eklemiştim zaten. Bakın çok tatlıyız. Hani bu Soda Pop'taki e, K-pop'ta K-pop demonlar var ya. Onlar hemen üstlerini açıyorlar ya. İnsanlar da <gasps> diye şaşırıyor. Şu an bir gezgin olduk arkadaşlar. Bence çok güzel ya. Ben beğendim şahsen. Ay beni şaşırttı, denize düşürdü. Vay köp. Tövbe estağfurullah. Küfür ettirdi. Hadi ya. Senin yüzünden nerelere düştük. Hadi dillere düş. Ya çok mu beğendin yaptı? <clears throat> Orada bir yer mi var? Arkadaşlar ben bu arada A V M'nin içini çok sevdim. Bu ne çok korkunç. Ben A V M'nin için A V M'nin içini şimdiden çok merak ettim. Ben sizlerle birlikte gitmek istiyorum A V M'nin içine. Şöyle girelim. Ama şu ilk ağlayan bebekleri bulalım. O ağlayan pislikler nerede? Biri burada. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ağlamayacaktın. Anneni terk etmeyecektin. Aa, kutu buldum. Yani kutu gördüm anlamında demek istedim. Bakın şurada kutu var. Alalım. Tıktın düştü. Gıdı gıdı gıdı. Niye böyle az gösteriyor ben onu anlamadım. Ve ben bir tane daha kutu yeri biliyorum. Kardeşim bulmuştu. Arkadaşlar ben bu güncellemeye bayıldım ama en sevdiğim güncel güncellemelerden biri mi? Hayır. Kesinlikle hayır. Şurada bir şey mi var? Ben mi yanlış görüyorum? Şurada arkadaşlar. Ay nereye bakıyorum ben? Yanlış yere geldim. Şu maymunun olduğu kısım var ya, orada bir şey var gibi. Mor bir şey var. Bakarız sonra.
Belki yanlış görmüş de olabilirim. Uzaktayız ya hani. İki tanesini topladık. Şu A V M'yi bir an önce gezmek istiyorum. Biraz hızlı topluyorum, o yüzden elime ne alsam. Şu araba çok hızlı diyebiliyoruz. Tam bir gezgin. Şey aklıma geldi. Manifest dizisi var ya. Manifest'tekiler buraya biniyor ve böyle bir üstleri var ya hani ona çok benzi çok benziyor. Gel lan buraya. Kaça Arkadaşlar hem ağlıyor hem kaçıyor. Oha, denizin altına giriyor bu bildiğin. Kaç kaçamazsın ki sen, kaçamazsın. Ben seni bir tane tutarım daha kaçam. Bak şimdi diğer taraftan çıkacak. Çıkamıyor bak. Gel buraya lan, gel gel. Gel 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 gel. Yakaladım ki. Kaçamazsın. Kaçamazsın abisi, kaçamazsın. Aa, teyze oyuna gitti. Yani oyun oyuna biri girdi. Koş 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 koş. Arkadaşlar ben galiba şunu da bırakıp A V M'ye uça, uça, uçasım geliyor, konuşamadım. Son iki tane kaldı aslında. İki tanesini de kurtarıp kurtarıp konuşamıyorum resmen. Kurtarıp e, A V M'ye geçelim. Zaten her gün her gün biri, birincisi şey yapılıyor. Arkadaşlar bu arada buluşma var. Buluşma yapacağım. Saat çok erken olmayacak. Saat öğlenlerde falan ben giriyorum. Yani her gün her gün giriyorum da. Saat on iki buçukta bile girmişliğim var. Ama güzel bir oyun yani. Bunu tavsiye ederim. Buna herkes giriyor. Şimdi şunu da koyalım. Şurada son bir ağlayan bebeğimiz var dermişim, yokmuş. Şurada ağlayan bir bebeğimiz var. Gördüm ben onu. Şurada bakın. Siz de gördünüz zaten. Siz benden önce gördünüz. Şuradaki tavşan çok tatlı durmuyor mu? Ben, ben çok beğendim. Aşağıda atlarsan zaten pes. Beni şaşırtamazsın. Düş düş içine düş. Düş düş. Ya gelsene abisi. Oh, yakalayamıyorum şunu. Ya bak seni sıkış. Gel. Ben seni şimdi çok kolay yakalamaz mıyım? Yakaladım. Bu sonuncu muydu? Evet. Koyalım şunu da gidelim ya. Sıkıldım yani. Hadi. Yeni ev geldi mi arkadaşlar? Yok. Gelmiş. Çok tuhaf gözüküyor. Hazır şunları koyduk değil mi? Aa, birinci aile tamamlandı. Uihi. Beş elmas verdiği çok kesin. Şunu aldın. Ne alacağım başka? Eslem Y T benden önce güncellediği için şey yaptı. İkinci günde, üçüncüyü de yarın kurtaracağız. Kurtaracak. O, oha bayağı bir büyük. Ama alt kattan başlamamız daha mantıklı olmaz mıydı? Neyse.
Yukarı kattan başlıyor. Bence gayet hoş. Bu şekilde. İki taraflı. Ben bunu şey sandım. Şaşırdım yolu ve kapı nerede? Ha, kapı orada, tamam. Aklımda tutayım yoksa ben yeni gelen... Bir şey söyleyeyim mi? Aslında o kadar da büyük değil ya. Buluruz hemen kapıyı. Tam karşıda zaten. Karşıda başka oda var mı? Yok. Bence bu eve para harcanılmaz ama şekli falan görüntüsüne bayıldım. Şimdi A V M'ye dolaşacağız. Kuaför kaldırılmış ama kesin A V M'nin içinde kuaför olduğunu düşünüyorum. Ben kardeşimin telefonundan gö- gördüm biraz biraz birazını konuşamıyorum. A V M'de petler var. İns- insan üstleri var. Yani burada bulamadığınız tüm üstler satılıyor. Öyle düşünün. Video biraz mı uzun oldu, bana mı öyle geldi? Şöyle çiziyorum. Bum bum. Bum. Pip. Ben ne yapıyorum? De. Oha. Bir adını var koymuş. Ne alaka? Yılmaz. Aa arkadaşlar. Bir dakika, çok güzel. Bir de bu gitmişti diye biliyorum ama yanlış biliyormuşum. Aşırı iyi bu. Arkadaşlar, kuaför gitsin ama bu A V M gitmesin diyenler var mı? Çünkü A V M'nin içinde de kuaför var ya. Ben asla gitsin istemem. Şahsen çok güzel. Ve bunu alabiliyorsunuz. Üstünde alma işareti var. Oyun kısmı var ama ben yukarıya kata çıkacağım. Orayı çok merak ediyorum. Tabii ki asansör olarak yapılmamış durumda. Burada kitap okuma alanı var. Bence gayet güzel. Burada biraz sessiz olalım. Zaten sonra yakında buralar, yakın burada bank falan var. Dedim ben size burada kuaför çıkar diye dedim. Burası oturma alanları. Burada saçınızı falan kestiriyorsunuz. Bence gayet de güzel olmuş. Ben beğendim şahsen. Burası neresi? Restoran. Güzel bir restoran karşımıza çıkıyor da burada masa. Arkadaşlar burada masa var ama benim oyun galiba kafayı yedi durum, ya, yemiş durumda. Pizzacıymış burası. Gerçekten güzel bir pizzacı. Ben şimdiden söyleyeyim. Bakın eşyalar da geldi gitti. Şuraya baktık mı? Bakmadık. Burası galiba neyci ben de anlamadım. Hamburgerci. Hamburgerci ve kekçi olabilir aslında. Burası market. Hatta şöyle sizlerle birlikte market sepetimizi alıp girelim içeriye. No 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 no. Kaçamam. Arkadaşlar bu arada bu sepet gitti diye biliyorum. Bakayım gitti mi? Hiç hatırlamıyorum bu arada.
Evet, gitmemiş. Yani kolaylıkla alabilirsiniz. Ama şu A V M gitmesin arkadaşlar. Her şey yapılır. Tamam, alt kata inelim şimdi. Alt katta görmediğimiz yer. Bakın burayı görmedik. Arkadaşlar ben buranın kaldırılmasını istemiyorum. Gerçekten çok güzel olmuş. Bakın bu gitmişti. Gelmiş mi gitmiş mi hatırlamıyorum. Galiba öyleymiş. Şöyle bir korsan setimiz var. Şarjım çıktı. Şarjım beş. Ama şu jelibon ayıcıklar çok tatlılar. Ben bunu şey ayıcık sandım. Gerçek ayıcık sandım. Sonra mor ayıcık, Hello Kitty paketi ve blok paketi, gülen paket. Diğer kısma geçelim. Diğer kısım da çok güzel gözüküyor. Burada elbiseler var ve şu elbise gitti arkadaşlar. Şu kızın elbisesi gitti. Bunlar var zaten. Bu elbiseler var. Admin'in zırhı gitti diye biliyorum ama yanlış biliyormuşum. Admin'in zırhı gitmedi. Bu öyle diye bir üst bile yok burada. Bunlar geri gelmiş arkadaşlar. Gayet güzel. Ya ben şahsen beğendim burayı. Puanımı vereceğim so- sonra. Burası müzik alanı. Şimdi oynayacağım ben burada çıkıp. Şey oynayalım. Dakika. Burada e, kendinizi oynatıyor. bir, iki, üç, bir. iki izleyin. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Vili, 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 Vili. <laughs> Çok komik oldum. Şimdi bunu dans yapalım. Şu altta priz var sandım. Arkadaşlar ben bu güncellemeye puanım on üzerinden dokuz da değil, sekiz de değil. Tabii ki dokuz da değil, değil dediğime göre ne olabilir? Arkadaşlar ben bu güncellemeye puanım on üzerinden on ve vay be çok güzel. Aslında bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Şu var ya. Bunu almanıza gerek yok. Niye biliyor musunuz? Gösterebilir miyim size? Burada sebebi var ve daha kolay yolu. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın. Ee, gitmediyse göstereceğim tabii ben. Arkadaşlar bir tane pet vardı. Adı Manda mı bilmiyorum, hatırlamıyorum ama vardı. Ve bir tane pete çok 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 benzediği için bir şey demeyeceğim. yetmiş beş elmasa satılan mistik kaplanı aldım. Burada görüyorsunuzdur zaten. Ben niye hemen pet konusuna geçtim ki? Neyse arkadaşlar, e, dur diğer kısımlara da bakalım. Video çok uzun oldu. Şimdiden özür diliyorum. Oo, tamam. Videoyu yanlışlıkla kapatmayayım, o kadar uzun sürdü. Hadi. Hmm, neyse. Çok mu uzun sürdü? Siz de sıkıldınız herhalde. Hadi bakalım.
Gir artık P K X'de. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Umarım be- videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bu ne? Aa tamam, düzeldi. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.